Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyun oynamayacağız. Yani Google'da da değiliz zaten. Bugün bir YouTuber'a tepki videosu çekeceğim. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Şöyle ufaktan göstereyim. Evet, hangisini tercih edersin? Keyif kaçıran sorular diye bir YouTuber. Hey, pardon. Onun videosunu çeken YouTuber. SEMPATUCO abi. Severim onu. İyi birisidir. Tamam, şimdi hadi bakalım başlayalım.
Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben gerçekten sizleri çok ama çok seviyorum. Bunu nereden anlıyorum biliyor musunuz?
Ama geç.
Hazırlama böyle bir güç sadece sevgim veresim geliyor.
Geç. Geç. İnşallah linçlemez.
Terbiyesizlik yapma. Ayrıca iki üç sonra hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Geçmeyeyim ya. SEMPATUCO abiyi de severim yani. Kendisini izlediğim bir videodur.
Arkadaşlar ben gerçekten sizleri çok ama çok seviyorum. Bunu nereden anlıyorum biliyor musunuz? Her seferinde ben böyle bu bilgisayarda kamera açamadan önce şöyleyim.
Sevdiğim bir YouTuber.
Enerjim enerjim hiçbir şeyim yok, böyle halsizim, mutsuzum.
Bu arada bence SEMPATUCO abi iyi bir YouTuber ya.
Ama şu kamerayı çalıştırıp size bir şeyler hazırlamaya başladığım o an var ya birader, böyle sanki Allah-u Teala bana böyle bir coşku gönderiyor, enerji gönderiyor, böyle bir güç gönderiyor.
İyi bir YouTuber bence yani.
Sizlere böyle tüm böyle mutluluğumu, tüm sevgimi veresim geliyor.
Hani Enes Batur gibi on beş milyon aboneyi hak etmeyen, hak etmeyen birisi değil de yani kendisi iki milyon Enes Batur'un abonesini kendisi fazlasıyla hak ediyor.
Başka sadece sevgimi veresim geliyor. Terbiyesizlik yapma. Ayrıca iki üç gün sonra aramızdan birinin yanına gideceğim. Kendisiyle bir alışveriş merkezine gideceğiz. Orada alışveriş yapacağız.
İyi birisi.
Gezeceğiz, eğleneceğiz, sohbet edeceğiz ve otuz santim zurna dürüm yiyeceğiz.
Yani gayet iyi birisi. Seviyorum.
Yanında büyük boy ayran da var. Geçenlerde bir yorum istemiştim sizden ve bunu yapanlardan bir kişiyi yoruma sabitleyeceğimi söylemiştim. Şimdi onu seçeceğim. Onun hakkında bir şeyler söyleyeceğim.
Tepkiye başlayayım. Ben de seçeceğim bu arada hangisini seçtiğimi.
Daha sonrasında onu da yoruma sabitleyeceğim. Bunun dışında eğer sizler de bir sonraki bölümde gözükmek istiyorsanız yirmi sekiz yazabilirsiniz şu anda. Ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Eğer on yedi bin beğeni gelirse bu tarz videoların devamı da gelir. İyi seyirler dostlarım, başlayalım.
Beğenelim hatta.
Bir kişi kazanacak.
Seviyorum bu abiyi.
Kim bu? O, e, kimse kazanmadı kanka. Ha var var kazan. Ekrem Kalaycı. Geceleri yatmadan önce yüzüme sürerim krem. Bana bir kere versene. Ya bir dakika bir dakika dur dur dur.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Böyle olmamalıydı, dur. Geceleri yatmadan önce sürerim krem. Adamlığın kitabını yazmışsın Ekrem.
Güzel sözü.
Sen yorum atmayınca çok üzülürüm. En kısa zamanda seni yanıma beklerim Ekrem.
Eyvallah.
Hangisini seçersin de bugün karşınızdayım.
<laughs> Editlerini de çok seviyorum.
Çok çok enteresan sorularla ve çok çok enteresan cevaplarla karşınızda olacağım.
Montajlarını falan da. İyi bir YouTuber yani.
İyi seyirler dostlar.
İyi kalpli.
Hep üç saat uyu ya da hep on beş saat uyu.
Ha, bu videom görür. O da bana tepki verir inşallah.
Hep üç saat uyumayı tercih ederim. Hep on beş saat uyumak ne birader? Ayı mıyım kardeşim ben?
Yani ben de on beş satıyorum ben ya.
Yaptığın her iyilikten on T L kazan ya da yaptığın her kötülükten bin T L kazan.
Cevabı biliyorsunuz değil mi?
Yaptığın her kötülükten bir T L kazanmak mı?
Yaptığın her kötülükten bin lira kazan.
<laughs>
Şaka şaka tabii ki de her yaptığın iyilikten yirmi on T L kazan, pardon.
Yaptığımız her iyilikten on T L de kazanmayalım. Yani yaptığımız iyiliği sevap saysınlar yeter kardeşim.
Yani doğru, sevap saysınlar
Kırmızı diyorum.
Bu küflü peyniri ye ya da abone ol.
yeter.
Hey! Hey! Hey!
Abone olacağım ha.
Bunu yapmayı bırak! Ha, sanırım abone olacağım ama.
Ya abone olmaktansa yerim yani.
Bilgisayarın kırılsın ya da telefonun kırılsın.
O telefon kırılsın ya. Telefon gitsin.
Kanka neden böyle şeyler söylüyorsunuz ya?
Telefon gitsin çok net.
Ya telefonum kırılsın bari ya, bilgisayar sıkıldım oğlum.
Bilgisayarı ben de yapamam.
Aşırı siyah ol Ya da aşırı beyaz ol.
Irkçılık yapmasınlar ama ya. Ben beyaz... Şunu geç. Evet geldim. Lan lan lan.
Abone ol. Aşırı siyah ol.
Şuraya geçelim.
Ya da aşırı beyaz ol.
Irkçı ya.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden
Hepimiz de aynıyız. Irkçılık yapmayın.
İstediğin hayvanın şekline bürün.
Bekle
Ya da istediğin insanın şekline bürün.
İstediğin insanı yok, hayvanın şekline bürün ya.
Kanka çok zormuş ya ama istediğim insanın şekline bürünmeyi tercih ederdim.
Ben böyle kedi falan olurum, sıcak yerleri bulurum uyurum ya.
Yani hayvan olmak da fena değil lan. Bu da yanıtını seç arkadaşlar. Yanıtını seç diye bir tane daha var. Oradan da ara ara bir karmaşık şekilde çözmeye devam ediyorum.
Kerhanede çalış veya bir kafede çalış.
Kafede çalış.
Ke ne? E, bir kafede çalışmayı tercih ederim ha.
Kafede çalış ya.
Komando Ski oyna veya benim oyna.
Hey ya. <laughs>
Ne oluyor lan? Pamukkale tilerini gör veya Kapadokya'yı gör.
Ya Pamukkale'ye gör. Gördüm zaten ben yeterince.
Arnold Schwarzenegger'la takıl veya Ronnie Coleman'la takıl.
Arnold şey, Arnold bir şey bir şey bir şey.
Arnold Schwarzenegger'le takılmak isterim.
Tövbe.
Arabayı kötü kullanan kişilerin ehliyetini al veya bir daha hiçbir sırada bekleme.
Bir daha sırada beklemem.
Ee, hiçbir sırada beklememeyi tercih ederim.
Özel bir şefin olsun. Benim özel bir şefim var aslında ama yemek yapmıyor. Tümü siliyor veya özel bir şoförün olsun.
Ya hey! Ya şefim götümü silmesin,
Özel bir şoförü tercih ederim ama benim bir arabam yok.
Neden eskisi kadar beğeni gelmedi?
yemek yapsın.
Söyle.
Ben bilmiyorum hayat.
Ne demek bilmiyorum. Bir haftadır soruyorum, hala cevabın aynı.
Lan bu Movavi'deki kırbacın şeyi lan.
Bilmiyorum diyorum ya. Bağırma bana. Şimdi beğenilerini say.
Kendisi ses eklemiş.
Yoksa
Ki tamam hayatım tamam beğendirteceğim.
SEMPATUCO. Ay sen Aa SEMPATUCO diyorum, yanıtını seç.
Yalvarırım yardım edin.
O Movavi Movavi herif lan.
bir şey mi dedin?
Tavuk pilav veya kuru fasulye pilav.
Huşa. Edit yapmıştım bir kere, bilirsiniz.
<laughs>
Kanka bu fotoğraf ne?
Tavuk pilav.
Ama kuru fasulye pilavı tercih ederim.
Evrenin en zengini ol veya bir daha hastalanma.
Evrenin en zengini ol ya. Evrenin en zengini ol.
Evrenin en zengin olmayı tercih ederim ya.
İstediğin oyundan bir karakter ol veya istediğin diziden bir karakter.
Ee, God of War Kratos.
Of kanka bu nasıl soruymuş ya.
Yok, God of War Ragnarok Kratos.
Oy bak dünyanın en zor sorularından biri var.
Thor'la falan dövüşmek isterdim.
Çünkü çok farklı film karakterleri de var arkadaşlar. Homelander dizisini seçiyorum. Homelander olmayı tercih ediyorum ya. Çok düşündüm ama onu bulabildim.
Çok iyi piyano çal veya çok iyi gitar çal.
Çok iyi gitar çal.
Çok iyi piyano çalmak isterdim.
Ömrünün sonuna kadar benim etimi ye. Lak lak lak.
Şu anda tipimi görseniz ah aynı bu. Tipim aynı bu.
Veya vegan ol.
Tipimi şu an görseniz ama göstermeyeceğim ben yüzümü.
Aa, sanırım ilk defa bir testte vegan olmayı tercih edeceğim ha.
Belki katıl özel gösterebilirim ama daha katılım yok.
Butona basar mıydın? Bugatti'n olacak ama gecekonduda oturacaksın.
Benim Bugatti'm varsa <laughs> neden gecekonduda oturuyorum kanka?
Basardım ya. Basıyorum. Lan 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 lan.
<laughs> Arabayı satarım ya.
Bu editsiz olacak bu arada.
Butona basıyorum.
Sadece bölmeleri falan O B S'in özelliği.
Sonuncusu seni zıplatacak. Baban evi terk etsin ya da paylaş artı WhatsApp'taki ikinci kişiyle bir daha konuşma.
Kimmiş?
Duygusal
Bakalım. Ben geliyorum. Geri geldim. Lan.
Bir dakika arkadaşlar, şurayı bir bulalım.
Rensos aga.
Şurayı bir bulalım.
Balık kraker.
Ben bulup geliyorum.
Üç gözün olsun ya da
Ya da dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya kaybettik ya.
Kartal göze saldırıyor tamam.
Hı hı.
çıldırtacak. yüz bin T L kazan.
Tamam, bu bu. Bu bu.
Ya da bir ay boyunca her gün ikiye katlanan bir
Bu değil ya.
ya da baklava
Hangisi?
Mesela benim doğum günüm tadını
Allah Allah.
farklı olmadan
sal verirse da
Heh, bu bu bu.
etsin ya da paylaş artı WhatsApp'taki ikinci kişiyle bir daha konuşma.
Tamam.
duygusal bir cevap verebilirdim buna.
Ee, arkadaş üç kişi var zaten.
Benim e, zaten babam evde değil aga. Neyse.
Her yemeği soğuk ye ya da her içeceği sıcak iç.
Üçüncü annem çıkıyor. Annem bile konuşuyor mu? Üzgünüm. Babam evdeydi. Terk etsin.
Her yemeği soğuk ya da her şey ikisi de birbirinden kötüymüş.
Her şeyi size ya. Ben ben bir yemeği soğuk yiyemem abi.
Yok birader, her yemeği soğuk yerim.
Yastık olmadan yat ya da battaniye olmadan yat.
Yiyemem.
Yastıksız uyuyabilirim ama battaniyesiz asla kışın hele ki.
Battaniyesiz, ay yastıksız aynen ben de uyuyabilirim ama battaniyesiz yatamam.
Bir gün boyunca Spider-Man kostümüyle gez ya da Batman kostümüyle gez.
Spiderman ya derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman.
Kanka ikisi de çok havalı ama böyle Batman'in Batman kostümü varsa Batman isterim tabii ki.
Her gün farklı biriyle ilişki ya da gerçek aşk.
Gerçek aşk.
Gerçek aşk.
Fakir pastası ya da brownie.
Brownie.
Fakir pastası. Efsanedir. Efsanedir abicim fakir pastası. Tadını bilen bilir. Gerçek fakirler bunu çok iyi anlar.
Alıcılar gerçek.
Gerçekten inanılmazdır yani. Küçükken mesela benim doğum günlerimde de onu yaparlardı. Böyle bisküviler oluyordu, böyle üst üste koyardı. Puding araya koyardı annem falan, fena olurdu.
K F C tavuğu ya da hamburger.
K F C tavuğu.
Keşke tabii.
Baklava ya da baklavaki.
Baklava.
Baklava.
<laughs> Güzel yapmışsın birader. Hoşuma gitti baklava. Baklava diye bir şey yok yani demeye çalışan, anladınız mı?
Ciddi misin oğlum? Nugget ya da soğan halkası.
Nugget.
Sonra kasa.
Siyah çikolata ya da en iyi çikolata. Hepimiz aynıyız.
Evet, çikolata.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. İki annen olsun ya da iki baban olsun.
İki babam olsun.
İki annem olsun.
Sonuncusu seni çıldırtacak. yüz bin T L kazan.
Oha.
Ya da bir ay boyunca her gün ikiye katlanan bir kuruş.
Vallahi hesabını yaparsak daha az oluyor.
Oo bir dakika. Her bir ay boyunca, bir dakika, bir ay her gün ikiye katlanan bir kuruş.
yüz bin T L.
Kanka bir kuruşu tercih ediyorum. Bunun hesabını şu an yapalım mı gerçekten peki?
Çita gibi hızlı ol ya da fil kadar güçlü.
Vallahi çita gibi hızlı olmak isterdim.
Fil kadar güçlü olmayı tercih ederim.
Bu kalemun gibi ten rengini değiştirebilmek ya da kuş gibi uçabilmek.
Kuş gibi uçabilmek.
Kuş gibi uçabilmek.
Aslanla dövüş ya da kartalla dövüş.
Kartala dönüş.
Kartalla dövüşmeyi tercih ederim. Kartal göze saldırıyor, tamam mı?
Kartalla biraz yenme şansımız var.
Böyle gözünü kapatıp bir böyle kıstırabilirsen bir tane, yani aslanı yenemezsin de kartalı yenme şansın var doğru hamlelerle.
Ama aslanla hiç yok zaten. SEMPATUCO abimin dediği gibi.
Salçalı ekmek ya da Nutellalı ekmek.
Salçalı ekmek.
Nutellalı ekmek.
Bu bamyayı ye ya da paylaş artı WhatsApp'taki beşinci kişiyle birlikte ye.
Yok ki. Üç kişi.
Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört. Ana fanım çıktı lan. Tamam. Emir'le biftek yemeyi tercih ederim.
Türk kahvesi mi ya da white chocolate mocha mı?
<laughs> Türk kahvesi.
Ee, White Chocolate Mocha'yı severim bu arada.
Türk kahvesi abi.
Lahmacun ya da döner.
Lahmacun, lahmacun.
Lahmacun! Lahmacun!
Lahmacun lahmacun kanka.
Bir de yanında buz gibi ayran. Muah, mamma mia.
Kızarmış mısır ya da kızarmış kestane.
Kızarmış kestane.
Kızarmış mısır, e, kestane kışın iyi gider. Kestaneyi tercih ederim şu an.
Sarma mı ya da dolma mı?
Dolma.
Ee, sarma. Sarma birader.
Sonuncusu seni çıldırtacak. Sınırsız Robux'un olsun ya da tanımadığın bir çocuğun hayatını kurtar.
Sınırsız Robux'um olsun ya.
Kanka tanımadığım bir çocuğun hayatını kurtarırım ya.
Sınırsız Robux'um olsun.
Üç gözün olsun ya da üç bacağın olsun. <laughs>
What the hell?
Twix ya da Kit Kat.
KitKat.
Um, Kit Kat.
Normal pizza ya da hamsili pizza.
Normal pizza. Benim tepkim de aynı böyle. Şu an tipimi görseniz.
Lay's ya da Doritos.
Lay's.
Doritos bebeğim!
Doritos, Doritos ya.
I asked Doritos Nachos.
Doritos, Doritos.
Portakal suyu ya da elma suyu.
Lay's'in baharatlısı da güzel aslında.
Portakal suyu.
Ranch sos ya da barbekü sos.
Lay's, Lay's ya. Elma suyu.
Ranch sos adamı var ya.
Barbekü sos.
Üf. Ranch sos aga.
Balık kraker ya da çubuk kraker.
Balık kraker.
Balık kraker.
Tavuk döner ya da et döner.
Hiçbirisi.
Aa, tavuk döneri daha çok seviyorum ben ya. Ama et döneri tercih ederdim muhtemelen. Hani et son, yani tavuk bir arada sonra sıkıcılaşabilir. Gerçi tavuk diyorum galiba ya. Tavuk, tavuk et, tavuk et, tavuk et. Tavuk, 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 tavuk.
Sürekli trafikte kalmak mı ya da sürekli yavaş internet mi?
Sürekli trafikte kalmak.
Sürekli trafikte kalmak, arabam yok zaten.
Anne yemeği ya da McDonald's burgeri.
Anne yemeği.
Anne yemeği.
Çikolatalı pasta ya da vanilyalı pasta.
Çikolatalı pasta.
Çikolatalı pasta.
Çiğ soğan ye ya da çiğ patates ye.
Çiğ, çiğ soğan yağı.
Çiğ soğan yerim.
Nusret ya da C Z N Burak.
Tad olarak mı söylüyorum, karakter olarak mı söylüyorum?
Nusret.
Ben anlamadım ki. Tad olarak söylese Nusret tercih ederim. Ben etçilim, çok etçilim. Vegan değilim kardeş. Ama karakter olarak Ceycan Burak derim.
Bu yakışıklı güvenlikle bir kodese gir veya teklifi reddet.
Teklif reddet.
Yok.
O kelepçeyle neler yapacak acaba? Uçma yeteneğine sahip ol veya görünmez ol. Aa!
Görünmez ol. İstediğim zaman görünmez olabilmeyi seçerim.
Sonunda agalarını duştayken gözetleyebileceksin.
What the hell bro? Bu nasıl soru sual? Beynimi yaktın be adam. Uçma yeteneğine sahip olmak istiyorum ha. Çıplak agalarımı izlemek istemiyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bir de o görünmezliği kapattığında çırılçıplak olacaksın, ne bok yiyeceksin?
Kendini klonla veya başkasını kontrol et.
Ee. Başkasını kontrol et.
Oy, kendimi klonlamak isterdim ya.
Büyük kardeş ol veya küçük kardeş ol.
Büyük kardeş olurum.
Büyük kardeş.
Yazda sıcak şeyler iç veya kışta soğuk şeyler.
Kışta soğuk şeyler içmek.
Kışta soğuk şeyler.
Kitap okuduğunda para kazan veya televizyon izlediğinde para kazan.
Televizyon izlediğinde para kazan.
Televizyon izlediğimde para kazanmak.
Çok sıcak bir yerde yaşa veya çok soğuk bir yerde yaşa.
Çok sıcak ya.
Çok soğuk bir yerde yaşa.
Uzay hakkında her şeyi bil veya okyanuslar hakkında her şeyi bil.
Soğukta ölürsün oğlum. Bence uzay.
Uzay hakkında her şeyi bilmek.
yüz milyon dolar al veya üç dilek hakkın olsun.
üç lira hakkım olsun.
Kanka sence üç dakika hakkım olsun.
iki yüz elli milyar dolar isterim yani.
Hiçbir şeyin olmasın veya hiç kimsen olmasın.
Hiçbir şeyim olmaz.
Hiçbir şeyim olmasın.
Annem falan olur.
Kimin seni sevdiğini görmek ya da kimin senden nefret ettiğini görmek.
Kimin benden nefret ettiğini görmek.
Kimin benden nefret ettiğini görmek isterim. Seveni bir şekilde anlarsın ama nefret edeni anlamak.
Her okula gittiğinde bin T L kazan ya da bir daha okula gitmen gerekmesin.
Bir daha okula gitmem gerekmesin diyor.
En kötü yüz seksen gün gidiyoruzdur diye düşünüyorum. yüz seksen bin T L kazanıyorsun. İyiymiş lan. Oğlum tamam okula gittiğinde bin T L kazan be kardeşim.
Kaju ya da badem.
Badem.
Kaju.
Antep fıstığı ya da İzmir fıstığı.
Antep.
Kanka ne alaka? Çok sinirlendim şu an. Antep fıstığı birader.
Antep fıstığı.
Hep gerçeği söyle ya da hep yalan söyle.
Hep gerçeği söyle.
Hep gerçek söyle.
Herkes senden korkuyor ya da herkes sana saygı duyuyor.
Saygı.
Herkes bana saygı duysun.
Tavuktan vazgeç ya da etten vazgeç.
Abi et ya bak.
Tavuktan vazgeç.
Bak. Bu sefer tavuktan vazgeçerim çünkü tavuk, et çok çeşitliliği var yani tavuklara çeşitleri yok.
Pardon, etten vazgeç.
Eti seçiyorum.
Her adım attığında bir lira kazan ya da her hapşurduğunda yüz lira kazan.
Her adım attığında bir lira.
Her adım attığında bir lira kazan kanka yani.
Koşarım.
Kuzey Kore'de yaşa ya da Güney Kore'de yaşa.
Güney Kore'de yaşarım.
Afrika çöllerinde yaşa ya da kutuplarda yaşa.
Güney Kore'de. Afrika.
Kutuplarda yaşarım.
Paris'te yaşa ya da Londra'da yaşa.
Paris ya.
Londra'da yaşarım.
Deniz kenarında müstakil bir evde yaşa ya da ormanın içinde bir kulübede yaşa.
Deniz kenarında müstakil bir evde yaşa.
Deniz kenarında müstakil evde yaşarım.
Koltuk altının hep kokması mı ya da nefesinin sürekli kötü kokması mı?
Ey! Koltuk altlarım zaten hep kötü kokar.
Ağzıma bile
<laughs> Şaka lan.
koltuk altında koksun, kapatırım, bir şey olmaz.
Arkadaşlar ama nefesimin hep kötü kokmasını istemezdim yani. Onu seçerdim.
Baban Batman olsun ya da annen kedi kadın olsun.
Babam Batman olsun birader.
Babam Batman olsun.
Hepimizin yaptığı şeyler. Eğer bütün parmaklarını indirmezsen yalan söylüyorsun.
Tamam.
Anlamadığın bir şakaya güldüysen bir parmağını indir.
Yapmıştım. Bir parmağımı indirdim.
Biriyle tanıştıktan hemen sonra ismini unuttuysan bir parmağını indir.
Çok yapıyorum her gün. Her tanıştığım biriyle.
Çekerek açılan bir kapıyı iterek açmaya çalıştıysan bir parmağını indir.
Çok. Sürekli. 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 <laughs> Benim hakkında şeyler öğreniyoruz.
Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiyi bilek güreşinde yenebilirsen bir parmağını indir.
Yenerim bu arada.
Ben Yavuz abiyi yenemem.
Zaten annemle falan konuştum.
Saate bakmak için telefonu açıp saate bakmayı unuttuysan bir parmağını indir.
Hani aramıştık korku videosu demişti ya. Evet. Hani Yavuz abi dedi ya.
Su içecekken suyu üstüne döktüysen bir parmağını indir.
Korku videosu oyna dedi. O yüzden oynamıştım.
E, yaptım yani. <laughs>
Evet.
Dışarıya çıkmamak için işin varmış gibi davrandıysan bir parmağını indir.
Evet. Çok. Herkes yapıyordu bunu.
Uzanıp telefonla uğraşırken telefonu yüzüne düşürdüysen bir parmağını indir.
Evet.
Hatırlamıyorum.
Yolda yürüyen birinin bir tanıdığın olduğunu sandıysan bir parmağını indir.
Evet.
<laughs> Aynen.
Bir şey için odaya girip ne için girdiğini unuttuysan bir parmağını indir.
Kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.
Hey! Günlük duş almam tamam mı? Bir daha bunu sakın söyleme. Ayda bir o da yağmur yağdığında dışarıda şampuanlarımla kendimi yıkarım. Koltuk altlarımı da ayda bir yıkarım. Hey, bir daha bunu sakın söyleme.
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Aşırı para ya da aşırı sağlık.
Aşırı sağlık.
Aşırı para.
Çıplak gözle güneşi görmek ya da ayda yürümek.
Ay demek yok.
Çıplak gözle güneşi görmek.
Çıplak gözle güneş görmek ya.
Toplum içinde geğir ya da toplum içinde osur pırt.
Toplum içinde geğirmek de kötü ya. Osurmak daha kötü birader. Düşünsene metrobüstesin böyle metro ama böyle herkesin anlayabileceği bir alan yani. Kusura bakmayın ya, kaç kaç oldu. Kusura bakmayın hanımefendi.
Ya gelmek ağzımızı çık.
Ama iğrenç bir şey ya. Toplum içinde geğirmek de kötü.
Osuruyor.
Ne haber, nasılsın? Yok kanka bilemedim. Toplum içinde geğirelim ve osurmak tam bir iğrençlik ama yani. Geğirmek de iğrenç de. Osuruk çok kötü ya.
Bu yaratıkla evlen ya da abone ol.
Abone ol.
Kanka bu yaratıkla evlenmem mi gerekiyor ya da abone...
<laughs>
Ne alaka birader?
Karışık tost ya da kaşarlı tost.
Kanka o kaşarın üstüne niye basa basa söyledin de?
İnşallah dost.
Karışık dost.
Hatay soslu dürüm ya da ekmek arası sade tavuk döner.
Hatay soslu dürüm.
Ekmek arası var.
Recep İvedik ya da düğün dernek.
Recep İvedik.
Düğün dernek böyle sinemalar var ya full full tıklım tıklım doluydu. Recep İvedik dersinin gişe rekorları kırıldı falan. Ya Recep İvedik diyorum ben. İlk üç seri çok komikti. Sonra birazcık yani tabii ki cozuttu ama Recep İvedik diyorum yine de.
Ayla ya da yedinci Koğuştaki Mucize.
İkisi de çok güzeldi ama Aile beni daha çok etkiledi.
Ayla.
Dağ iki ya da Mucize.
Daha iki, daha bayağı iyiydi.
Daha iki.
Sonuncusu seni çıldırtacak. En yakın arkadaşını aç aslanların arasına at.
Cevaplarım aynı diye. Bu arada onun fanı olduğumu sanmıyorsunuz değil mi?
Neden yapıyorum bunu kanka?
Da bak B M W ya da Mercedes.
Oğuz abi atamam.
B M W ya da Mercedes.
Evet bitti arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ha dediğime göre evet doğru dediniz. Ayrıcaları doğru duydunuz. Bu video editsiz. Hadi bay bay.